Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Afrika ülkelerinden biri olan Tanzanya hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Tanzanya'nın ülke bayrağından bahsedeceğim. İyi seyirler. Demin bahsetmiş olduğum gibi Tanzanya Afrika kıtasında yer alan ülkelerden biridir. Konum olarak kıtanın doğusundadır. Ekvator çizgisine yakındır. Dünyanın güney yarım küresindedir. Tanzanya'nın doğuda Hint Okyanusu'na kıyısı vardır. Güneyde Mozambik, Malawi ve Zambiya, batıda Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Burundi ve Ruanda, kuzeyde Uganda ve Kenya ile sınır komşusudur. Tarihte Afrika kıtasında yaşayan insanlar çeşitli sebeplerden dolayı Avrupa ve Asya kıtasında yaşayan insanlara göre teknolojik olarak bir şekilde geri kaldı. Özellikle Avrupalı devletler coğrafi keşiflerden itibaren hızla güçlendi ve zenginleşti. Afrika kıtasındaki zengin yeraltı kaynakları Avrupalılar tarafından keşfedildikten sonra Avrupalılar Afrika kıtasına ilgi duymaya başladı ve bu kıtayı ele geçirdi. Bugün Tanzanya'nın ve çevresindeki toprakların olduğu bölge ise bu dönemde İngilizler tarafından ele geçirilmişti ve kontrol edilmişti. Tanzanya ancak bin dokuz yüz altmış bir yılında Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Ülkenin resmi adı Tanzanya Birleşik Cumhuriyeti'dir. Tanzanya'nın yüz ölçümü dokuz yüz kırk beş bin seksen yedi kilometre kare, nüfusu altmış altı milyondur. Tanzanya'nın iki tane resmi dili vardır. Bu dillerden biri geçmişten gelen bölge halkının kullanmış olduğu Swahili dilidir. Diğeri ise bu bölgenin bir zamanlar İngilizler tarafından kontrol edilmesinden dolayı, bunun etkisinden dolayı İngilizce dilidir. Tanzanya'nın sınırlarına baktığımızda bazı sınırların düz çizgi şeklinde yapay olduğunu görürüz. Bu sınırlardan ülkenin bir zamanlar sömürülen yerlerden biri olduğunu kolayca anlayabiliriz. Konum olarak ülkenin ortalarında yer alan Dodoma, Tanzanya'nın başkentidir. Ülkenin doğusunda Hint Okyanusu'nun kıyısındaki Darüsselam, Tanzanya'nın en büyük şehri ve eski başkentidir. Tanzanya'nın para birimi Tanzanya şilinidir. Kişi başına düşen milli gelirin düşük olduğu dünyadaki gelişmemiş fakir ülkelerdendir. Gelin şimdi Tanzanya'nın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. Tanzanya'nın günümüzde kullandığı ülke bayrağı Birleşik Krallık'tan ayrıldıktan sonra bin dokuz yüz altmış dörtte kabul edildi.
Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Mavi, siyah, sarı ve yeşil olmak üzere dört renkten oluşur. Tanzanya bayrağının sol üst köşesinde yeşil üçgen, sağ alt köşesinde mavi üçgen vardır. Bayrağın ortasında siyah kalın bir şerit bulunur. Bu şeridin altında ve üstünde olmak üzere iki tane sarı ince şerit vardır. Tanzanya bayrağındaki yeşil renk ülkenin verimli topraklarını simgeler. Mavi, Tanzanya'nın doğu kıyısındaki Hint Okyanusu'nu ifade eder. Siyah, Afrika halkının simgelerken sarı renkte zengin yeraltı kaynaklarını temsil eder. Bu videoda öncelikle Afrika ülkelerinden Tanzanya hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Tanzanya'nın ülke bayrağından ve anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.